Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim, estaizu billah. Kul ma ya'ba'u bikum Rabbi levla duaukum. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Eddu'a'u muhhul ibade. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli izleyenlerimiz, çoğunuzun anladığı gibi bugünkü konumuz dua. Dua ne kadar önemli? Dua ne kadar önemli? Dua ne kadar önemli? Nasıl yapılacak? Adabı nedir? Şekli nedir? Kabul garantisi nedir? Kabul şekilleri nedir? Bunları anlatmaya vaktimiz nispetinde gayret edeceğiz. Cenab-ı Allah bize anlatmaya, sizi de anlamaya muvaffak eylesin. Ama önemi konusunda okuduğum ayetin mealini verdiğim zaman çoğunuz Allah Allah diyeceksiniz. Cenab-ı Allah okuduğum ayeti kerimede buyuruyor ki, duanız olmasaydı Allah size niye değer verecektik? Başka bir şekilde söyleyeyim. Duanız yoksa Allah size niye değer versin ki? Başka bir şekilde söyleyeyim. Sizin değeriniz duanız ölçüsündedir. Bendeniz buraya bir parantez daha açmaya çalışıyorum. Hani tefsir serbest, yorum serbest, fıkıh hükme bağlı. O ayrı bir mesele. Davanız olmazsa Allah size niye değer versin ki? Ne davası hocam? Mahkemelere mi dava? Hayır. Vatan, millet, din, iman, bayrak sevdanız yoksa, bunlar için canınızı vermeye hazır değilseniz, bütün hayatınız yiyip içip yatıp uyumaya dayalıysa, hesaplarınız onun üzerine kuruluysa, Allah size niye değer versin ki? Siz zaten değer verilmeyi de hak etmiş olmazsınız diyor.
Okuduğum hadis-i şerifte de Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ibadetlerin iliğidir, özüdür diyor. Bu kadar önemli. Öyleyse efendim diğer ibadetleri yapmaya gerek yok. Oturalım dua, kalkalım dua. Hayır. İleride söyleyeceğim. Dua çiçeği ibadet saksısında büyür. İbadet saksısında hayatiyetini sürdürür. İbadet yoksa dua boşta kalır. Öyle ucuzculuk yok. İbadet tarlayı ekmek, tarlayı taştan, ottan kurtarmak, ekinin yetişmesi için sulamak, ilaçlamak. Dua harmanda çuval ağzı açmak. Sen tarlaya uğrama, tohumu atma, sulama, yetişmesi için elinden gelen gayreti gösterme, sonra harmana var, çuval aç bakalım sana buğday verirler mi? Önemine dair ileride gelecek bir cümleyi de şimdi zikrederek duanın tarifine geçmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah iki yüz yerde duadan bahsediyor. Nice peygamberlerin dualarını bize aktarıyor. Onlar gibi dua etmemizi tavsiye ediyor. Duanın önemini tekrar tekrar vurgulayarak bize iletiyor. Öyleyse gelin şu duayı tarifiyle, adabıyla, vazifenin şekliyle iyi öğrenmeye çalışalım. İbadetlerin ahkamı olur biliyorsunuz. Namaz diyoruz ki on iki farzı var, altısı içinde, altısı dışında. Abdestin dört farzı var, teyemmümün üç farzı var, guslün üç farzı diyoruz. Duanın da ibadetse bir kısım rükünleri, bir kısım ana kuralları olması gerek. Duanın tarifi nedir? Allah açısından kulla irtibatta olmak. Allah devamlı kulunun kendisiyle irtibatta olmasını istiyor. Buna dua diyor. Kul açısından ise istediğine ulaşabilmeyi, korktuğundan da kurtulmayı kadiri mutlak olan Allah'tan istemesine dua diyor. Tarife dikkat lütfettiniz mi? Umduklarına nail olabilmeyi, korktuklarından da kurtulabilmeyi, gücü her şeye yeten Allahu Teala'dan istemesine dua diyor. Cenab-ı Allah duanız olsun ki size değer vereyim derken benimle irtibatı kesmeyin.
Biraz amiyane tabirle hattan düşmeyin. Yaratıcınızı unutmayın. Her şeyin onun kudretine bağlı olduğunu, nimetlere ulaşabilmek için ona muhtaç olduğunuzu, onun vermek istediğini kimsenin engelleyemeyeceğini, onun engellemek istediğini de kimsenin size ulaştıramayacağını unutmayın demektir. Değerli seyircilerimiz, hepimiz biliyoruz. İnsanın mallarının yapabileceği şey vardır, yapamayacağı şey vardır. Bir yer gelir ki para iş görmez olur. Adamın milyarları var ama yüksek tansiyonunu aşağıya indiremiyor. Adam gayrimenkul zengini, tapuları üst üste ama çıkan şekerini düşüremiyor. Paranın yapamayacağı, yapacağı işler var, yapamayacağı işler var. Halledeceği işler var, halledemeyeceği işler var. Peki duanın halledemeyeceği iş var mı? Yok. Duanın halledemeyeceği hiçbir şey yok. Hocam tamam, sen anahtarı verdin. Duanın halledemeyeceği hiçbir şey yok. Öyleyse yattığı, yatalım, yattığımız yerden dua edelim. Olmaz. Yanlış anlaşıldı. Dua her şeyi yattığı yerden istemek değildir. Duanın iki bölümü vardır. Tabir caizse iki ayağı vardır. İki ayak üzerine durur dua. Birine kavli dua diyoruz. Bugünün ifadesiyle sözlü dua. Diğerine fiili dua diyoruz. O da nedir? İstediklerimizi ulaşabil, bizi onlara ulaştıracak ne lazımsa o çabanın içine girmek. O işleri yapmaya da fiili dua diyoruz. Ne gibi? Ya Rabbi beni kiradan kurtar da bir ev sahibi kıl ya Rabbi. Kendi evimde oturayım. Güzel. Meşru da bir dua. Ama o evi alabilmek için ne kadar çalışman gerekiyorsa o kadar çalışacaksın. Erken kalkacaksın, geç yatacaksın, mesai yapacaksın, aldığını yerine zamanında vereceksin. Bir taraftan da Ya Rabbi nasip eyle diye dua edeceksin. Efendim üniversitede iyi bir yere girmeme nasip eyle Ya Rabbi. Nice veliler, analar, babalar bize gelirler, derler ki hocam yarın üniversite imtihanı var, bir dua et de bizim çocuk iyi bir yeri tuttursun. Çalıştı mı? Gayret etti mi?
Özel dersler aldı mı? Yok. E peki bunlar yapılmadan yapılacak dua ile Ya Rabbi büyük bir yere tutsun, puanı çok gelsin demekle çok puan gelseydi kim derse çalışırdı? Herkes yattığı yerden puan almaya kalkardı. Ya Rabbi bir otomobilim, bir e, aracım olsun. Güzel, meşru bir dua ama sen o aracı elde etmek için bir çalışmanın içine girmezsen Allahu Teala yattığı yerden insanlara araç dağıtır mı? Bu makul, mantıklı bir şey olur mu? Elbette olmaz. Şimdi orada akla yeni bir soru geliyor. Hocam ben çalıştıktan sonra, derse çalıştıktan sonra zaten puanlar gelir. Ben parayı biriktirdikten sonra evi de alırım, arabayı da alırım. Bir de el açıp da aman ya Rabbi dememe ne gerek var? Hayır. İkisinin de ihmali büyük hata olur. Hem sözlü duaya devam edeceğiz, hem fiili duaya. Neden? Diyelim ki fiili duayı yaptık, çalıştık, çabaladık, parayı biriktirdik vesaire ettik. Elimizi açıp da dua etmeye hiç gerek yok dedik. Nitekim de onlara elde ettik, evimiz oldu, araba. Ben çok çalıştım oldu. Ben kafayı iyi kullandım, araba sahibi oldum. Ben derse çok çalıştım, yüksek puan aldım. Nimetin Allah'tan geldiği aklımıza bile gelmez. Kerameti kendimizde görürüz. Enaniyetimizi, nefsimizi büyütürüz. Bir insan çalıştıktan sonra, gayret ettikten sonra aman ya Rabbi, lütfet ya Rabbi der. O nimete nail olursa ben istedim Allah verdi der. Nimeti Allah'tan bilir ve Allah'a şükretmeyi bir vazife olarak hatırlar. Yoksa değil dua etmeyen, Allah'a inanmayana bile Allah evde verir, arabada verir. Ama adam Allah'tan bilmez ki, kendinden bilir. Demek ki işin özeti şu. Duanın iki ayağı var, fiili ve kavli dua, sözlü ve çalışma duası. İkisinin de ihmali büyük hatadır, nokta. Şimdi yeni bir soruya cevap vermeye çalışalım. Duanın dili var mı hocam? Yani belli bir dilde dua etmek mecburiyetinde miyiz? Malumunuz kim ne derse dersin namazda sureleri ve duaları Arapça okumak mecburiyetindeyiz. Başka dilde okunarak ibadet, namaz yapılmaz, kılınmaz bu nokta.
Ama duada dil mecburiyeti yoktur. Buyurun, duada serbest. İsteyen Arapça dua edebileceği gibi Türkçe dua da edebilir. Türk olduğu halde İngilizce iyi biliyorsa İngilizce dua da edebilir. Rusça, Japonca, İspanyolca da dua edebilir. Dilde dua mecburiyeti yoktur. Kul istediği dille Allah'ına yalvarır. Bunu biliyoruz, bunu kabul ediyoruz. Bu bir gerçek. Ancak Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bize naklettiği dualar. Mesela hemen hepinizin ezbere bildiği Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir lena ve li valideyna ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, bana, anama babama dünyanın da ahiretin de iyiliklerini nasip eyle. Beni, anamı babamı, bütün müminleri cehennemde azaptan koru. Ahirette muhafaza eyle, cezaya girmeyelim şeklindeki duayı Allah'ın bize öğrettiği şekilde yaparsak duamızın kabul şansını artırmış oluruz. Hazreti İbrahim'in diliyle inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin. Benim ölüm de dirim de, kurbanım da, hayatta yaptığım işlerimin hepsi de alemlerin Rabbi olan, eşi ve ortağı bulunmayan Allah içindir. Ben onun için yaparım. Böylece emrolundum, bu emri yerine getiririm. Elimde olsa ilk Müslüman ben olurdum. Müslümanların ilki ben olurdum. Şöyle bir hafızanızı yoklayın. İlk Müslüman Hazreti İbrahim midir? Hayır. Kimdir? Hazreti Adem'dir. İlk Müslüman, ilk peygamber. E niye ondan senelerce sonra gelen Hazreti İbrahim ve ene evvelül muslimin, ben Müslümanların ilkiyim diyor? Hayır. Elimde olsa ilk Müslüman ben olurdum. Cenab-ı Allah bütün insanları toplasa, kim inanıyor dese ben inanıyorum ya Rabbi diye ortaya atılırdım anlamında söylediği için biz de bugün diyeceğiz ki ve ene evvelül muslimin. İmkanım olsa ilk Müslüman ben olurum. Davet edilsem imana ilk adımı ben atarım. Bütün bunları biz nereden öğreniyoruz? Bak, dil mecburiyeti yok ama Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'den naklettiği peygamber duasından öğreniyoruz.
Teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Hazreti Yusuf'un duası. Ya Rabbi beni Müslüman olarak vefat ettir, salihler zümresine dahil eyle ya Rabbi. Beni Müslüman olarak vefat, vefat ettir, salihler zümresine dahil eyle. Biz kendi başımıza bu cümleyi bulabilir miyiz? Dil mecburiyeti yok ama Kur'an'dan alınan cümlelerle, Peygamberimizin yaptığı dualarla duamızı yaparsak kabul şansını artırırız, teslimiyetimizi artırırız. Ama dil şartı yok, tekrar söylüyorum. Bazı kardeşlerimiz duadaki emir kipine takılıyorlar. Ya Rabbi bana şunu ver, Ya Rabbi bana bunu ver, Ya Rabbi hastalığıma şifa ver, Ya Rabbi çocuğum okulu kazansın. Ya ne demek istiyorsun? Allah'a emir mi veriyorsun? Niye emir kipi kullanıyorsun diyorlar. Hayır. Duada emir kipi kullanmanın bir zararı yoktur. Çünkü orada kullanılan emir, emir değildir. Emir kipi emir değildir. Bunun bir kuralı var. Eğer emir kipi makamı üstün olandan aşağıdaki olana doğru kullanılmışsa bu emirdir. Makamı yüksek olan aşağıdakine em, emir sigasını şunu şöyle yap demişse bu emirdir. Makamları eşit olanlar birbirine emir sigası kullanmışsa bu ricadır. Makamı aşağıda olan emir sigasını yukarıda olana kullanmışsa bu duadır. İstirhamdır. Kullardan ise istirham denilir. Allah'tan isteniyorsa ver ya Rabbi, kabul et ya Rabbi, ihsan et ya Rabbi diye emir kipi kullanılıyor olsa bile bunun adı duadır. Efendim hatırlar mısınız? Birkaç gün önce tövbeyi anlatırken tövbenin zamanı var mı demiştik. Yok, her zaman yapılabilir. Şimdi duanın zamanı var mı diye soralım. Duanın da zamanı yok. Senenin tamamında, ayın her gününde, günün her saatinde dua edilebilir. Ancak bazı zamanlardaki dualar daha makbuldür demiştik ve yine hatırlayacağınızı ümit ederim. Vel müstağfirine bil eshar. Seher vakti yapılan dualar daha kabul olur. O mekan, cuma günü, icabet saati elbette duaların kabul şansını artıran zaman bölümleridir. Kandil geceleri, Ramazan geceleri, sahur vakitleri bu cümledendir. Cenab-ı Allah icabet saatini Cuma'nın içinde gizlemiş. Niye gizlemiş? Cuma'nın tamamına iltifat etsinler, rağbet etsinler. Sadece o iki dakikalık zamana rağbet edip de diğer tarafları ihmal etmesinler diye.
Beş vakit namazın içinde orta namazını gizlemiş. Niye? Her vaktin orta namazı olma ihtimalinden dolayı bütün namazlara ihtimam göstersinler, özen göstersinler diye. Sadece ikindi namazı olsaydı ona daha çok ihtimam gösterilir, özen gösterilir. Diğer namazlar tabiri caizse savuşturulmaya kalkınılırdı. Cenab-ı Allah'ın böyle bir kısım hikmetleri var. Günahlar içerisinde hangi günahtan dolayı kuluna azap edeceğini gizlemiş ki, kulların bütün günahlardan kaçınsınlar diye. Sevaplar içerisinde hangi sevaptan dolayı kulundan razı olacağını gizlemiş ki, kulların bütün sevaplara özen göstersinler. Ya bu kadar sevabı da yapsam ne olur ki diye düşünmesinler. Belki o küçük sevaptan dolayı Allah senden razı olacak diye bazı şeyleri bazı şeylerin içerisinde gizlemiş. Bu gizlediği şeylerden birisi de içinde bulunduğumuz Ramazan'da Kadir Gecesi'ni gizlemiş Cenab-ı Allah. Bütün Ramazan'ın içinde diye bir rivayet var. Son on günde diye var. Son on günün tek gecelerinde diye var. En güçlüsü de yirmi altıncı geceyi yirmi yedinci geceye bağlayan gece. En güçlü ama yüzde yüz değil. Niye? Diğer geceleri de ihmal etmesinler diye. Şimdi bir başka soruyu ortaya atıp cevabını bulmaya çalışalım. Duanın mekanı var mı? Dua edilmeyecek bazı yerler var. Ama onun dışında şurada dua edilir de burada edilmez diye bir kural yok. Tıpkı tövbe gibi. Dağda da, bayırda da, arabada da, uçakta da, bisiklet üstündeyken de dua edilebilir. Mekanı yoktur. Yine bir ancak yerleştirelim buraya. Bazı mukaddes yerlerdeki dualar elbette kabule daha da şayandır. Mekke'de yapılan dua, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dua, Arafat'ta yapılan dua, Müzdelife'de yapılan dua, dünyanın başka yerlerinde yapılan dua ile bir değildir. Everest tepesine de çıksan Arafat'taki duanın yerini tutmaz. Vakfedeki duanın yerini tutmaz. Onun için mekanı yok dua, dünyanın ve kainatın, evrenin her yerinde dua edilebilir. Ancak bazı mekanların da bir üstünlüğü var. Bunu da kabul eder. Sayıya bağlı dua ile bir netice elde edebilir miyiz? Ne demek? Şu duayı şu kadar tekrarlarsan evin olur. Bu duayı bu kadar tekrarlarsan araban olur. Şu duayı şu kadar tekrarlarsan hastan iyileşir. Değerli izleyenlerimiz, ne olur? Sırf Beni bağışlasınlar, reyting artırmak için, insanları ekranlara bağlamak için. Biraz sonra akciğer kanseri duasını anlatacağım. Biraz sonra e, bel fıtığı duasını anlatacağım. Biraz sonra araba duasını size öğreteceğim diyenlere iltifat etmeyin. Allahu Teala dilediği anda bir kere isteyince de verir. Bazen Allah bin kere istesek de vermeyebilir. Duada bir sayı var mı? Duada var. Namazdan sonra ne yapıyoruz? Tesbihat çekiyoruz. otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber. Bunu eksiltmek veya çoğaltmak doğru değildir. Orada rakam önemlidir. Ama illa bir reçete dua, bir yere şu kadar bir cümle şu kadar tekrarlanırsa şu netice elde edilir diye, tabir caizse determinist bir netice bekleyerek dua edilmez. Allah pazarlığa gelmez. Peki, madem duadan bahsettik, Arif Nihat Asya'nın bir dua şiiriyle bugünkü sohbeti noktalamaya çalışalım. Ama sadece okuyarak geçmeyelim de oradan bir kısım izahlar da yapalım. Diyor ki Üstad, biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya Rabbi bizim seslerimiz kısık. Biz bağırsak da nereye gider ki? Ama o minaredeki ezanlar var ya, hele o sabah ezanları var ya, sanki dünyanın uykudan uyanıp nefes alması gibi, tabiri caizse genleşmesi gibi, haykırması gibi bulutlara kadar gidiyor. Yükseklere kadar gidiyor. Ve dikkat buyurdunuz mu? Dünyada ezanın okunmadığı bir tek saniye yok değerli seyircilerimiz. Hatta söyleyeyim, birden fazla ezanın okunmadığı bir tek saniye yok. Malumunuz dünyanın bir yerinde sabah namazı olurken öbür yerinde öğlen namazı oluyor. Öbür yerinde akşam namazı oluyor. Öbüründe yatsı namazı oluyor. Böylece bütün dünyayı düşündüğümüzde ezansız vakit olmadığı gibi beş dakika önce öğlen namazı giriyor bir yerde, e onun ezanı bitmeden üç dakika sonraki bir yerde yeni öğlen namazının vakti yeni giriyor. İki dakika sonra başka yerde giriyor. Hatta son zamanlarda detaya inildi hatırlarsanız İstanbul'un ilçelerinin bile birbirinden farklı dakikalarda iftar ettiği açıklandı. Tuzla'da şu dakikada, bana yardımcı Kadıköy'de bu dakikada, Çatalca'da bu dakikada. Bakın Tuzla'dan Çatalca'ya kadar hiç ezanın kesilmediğini biz bizzat şahitlik yapabiliriz.
Bütün dünyayı düşünsek aynı anda binlerce ezan okunuyor. Arif Nihat Asya diyor ki bizim sesimiz kısık, sen bu ezan seslerini dindirme, minareleri ezansız bırakma ya Rabbi. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Sen her şeye kadirsin. Din senin, millet senin, kul senin. Ya bal yapanları çağır, milleti balsız bırakma, ya kovansız bırakma. Bir neticeyi lütfet senden bekliyoruz. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Minarelerde Ramazan'da mahyayı görüyoruz, Ramazan dışında mahya iniyor. Ama bütün evreni gezegensiz bırakma. Bırakmamış elhamdülillah. Bizim Samanyolu galaksimizde üç yüz milyar yıldızın olduğu tahmin ediliyor. Bütün evrende üç yüz milyar galaksinin olduğu tahmin ediliyor. Allahu Ekber dedirtir mi, dedirtmez mi? Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Ne büyük dua, ne önemli dua. Efendim son zamanlarda deistlik, ateistlik yayılıyormuş. Müslümanlıktan ne zarar gördünüz? Efendim namazı var, orucu var, haccı var, zekatı var. Peki sana denmedi mi? Allah'ın varlığına, birliğine inan, peygamberlerine inan, kitaplarına inan, ahirete inan, kadere inan, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inan. İbadetleri yapmasan da Müslümansın. Ama Allah affeder, ama azap eder, o ayrı bir mesele. Ama Müslümansın, dinden çıkmazsın, hiçbir ibadet yapmasan bile. Peki deist olunca ondan oradan ne fayda göreceksin? Ateist olunca ne fayda göreceksin? Biz duaya dönelim. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver de cihat meydanı pehlivansız kalmasın. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Bırakmayacak inşallah. Zaman zaman bu millete açıktan yardım etmiştir Cenab-ı Allah. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Hiç bırakır mı? Şimdiye kadar bıraktı mı? Ramazansız sene geçti mi? Bundan sonra da geçmeyecek. Öyleyse ümit kesmeyecek, Rabbimize yalvarmaya devam edeceğiz. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım.
Bin işçiye bir başçı demiş atalarımız. Başsız olmaz. Son zamanlarda başa isyan etmeyi marifet zannedenler çoğalmaya başladı. İsyan edersen, başsız olursan ne hale geleceğini biliyor musun? Ve Arif Nihat devam ediyor. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Son zamanlarda gördük değil mi, vatanlarından kaçan mülteci kardeşlerimiz geldi bize sığındı. Bizim gidecek bir yerimiz yok değerli izleyenlerimiz. Bizim kaçacak bir yerimiz yok. Ölürsek de bu vatanda ölürüz, yaşarsak da bu vatanda yaşarız. Bizi de Allah vatansız bırakmayacaktır. Cenab-ı Allah bu vatanda, bu ezanlarla ve bu bayraklarla hür yaşamayı nasip etti, ahirete kadar da nasip eylesin. Kimse din düşmanlığı, bayrak düşmanlığı, ezan düşmanlığı yapmaya kalkmasın. Zararı kendisinde görür, başarılı olmasına imkan yoktur. Şu ana kadar deneyenlerin hiçbirisi bu konuda başarı elde edebilmiş değildir. Dua dedik, dua dedik, dua demeye devam edeceğiz. Şimdilik ise sizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın emanında olasınız.